Türkiye'nin ilk resmi savaş muhabiri olarak Lefkoşa'yı filan Saray Oteli'nde çok bombalandık mesela. Dikkat edersen Cem, yüzüme ve gözlerime bakarsan bu olayı anlatırken çok geriliyorum. On arkadaşımla, on gazeteci arkadaşım. Adada ilk yayıncılar bizlerdik. Dur, tabi durmadan hastalar gelirdi giderdi, ekmek bulamazdık, giderdik sağdan soldan ekmek tedarik, yemek yemek zaten hak getire. Bizim elimizde silah yoktu ki, bizim elimizde kamera vardı, kalem vardı, başka bir şey yoktu ki. Ne istediler bizden? Limasol'a, Limasol'da bizi hücreye attılar. On arkadaşım, on ayrı hücrede.
Ada T V'de özel bir röportajı gerçekleştireceğiz. Hemen yanımda Ertürk Yöndem var. Kendisini size anlatmayı düşünmüyorum çünkü Ertürk Yöndem deyince herhalde hepimiz kendisini çok yakından tanıyoruz. Ama bir şeyi bilmiyoruz galiba ya da biliyoruz, ondan tam net bir şekilde duymadık. Onu öğreneceğiz. Ee, öncesinde kendisine çok teşekkür ediyorum bu röportajı kabul ettiği için. Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim Cem, sağ ol.
Efendim, e, Kıbrıs'ta mesleğinizi yaparken esir düştünüz. yetmiş dört e, Barış Harekatı'nda. Bununla ilgili yaşadıklarınızı biraz olsun bize, bizimle paylaşırsanız sevinirim.
Evet, ben öncelikle Ada Televizyonu'nun değerli seyircilerini en içten duygularla selamlıyorum. Bir, aynı zamanda Kıbrıs, Kıbrıs vatandaşı olarak da o adanın bir e, ferdi olarak gerçekten gurur duyduğumu da söylemek istiyorum. Neden? Çünkü Kıbrıs halkının özgürlük yolunda verdiği mücadeleyi bir bir yaşamış insan olarak her zaman o adayı ve üzerinde yaşayan kardeşlerimi hep düşünmüşümdür. Hep onları sevgiyle, saygıyla anmışımdır. Söylediğin gibi Cem, Kıbrıs Barış Harekatı'nın, yani yirmi Temmuz Barış Harekatı'nın aşağı yukarı üçüncü günüydü. yirmi üç Temmuz tarihinde ben ve bir arkadaşımla T R T görevlisi olarak ve belki de Türkiye'nin ilk resmi savaş muhabiri olarak adaya gönderildik. Ve o tarihlerde tabii ki gençlik, böyle saçlarımız filan beyazlaşmamıştı. <laughs> E tabii gönderildik biz adayı, ada davasını öğrencilik yıllarımızda her zaman ve her yerde savunmaya gayret etmişizdir. Oradaki halkın kara günlerini hatırlayıp anlatmaya, tepkimizi göstermeye çalışmışızdır.
Tabii bu altmış üç yetmiş dört yılları arasında orada yaşananlar.
Tabii. Tabii o yılları biz birebir çok iyi e, biliyorduk, çok iyi takip ediyorduk ve çok iyi yaşıyorduk.
Bu duygularla gittiniz değil mi yetmiş dörtte, yirmi üç Temmuz'da?
Tabii o duygu. Evet, yirmi üç Temmuz'da bu duygularla gittik. Biz muhabirdik. Ben hem kameramanlık yapıyordum hem de muhabir olarak çalışıyordum. Adada ilk yayıncılar bizlerdik. Çünkü Genelkurmay bir tek e, bize, yani evet bize ve bir de Ordu Fotofilm'in iki astsubayına izin vermişlerdi. O astsubaylar ilk gün orduyla beraber gitti. Biz ikinci, üçüncü gün işte gittik. Orada on beş gün falan kaldık savaşın o en sıcak zamanlarında ve adanın çok değişik noktalarında hem sevinci yaşadık hem üzüntüyü yaşadık.
Evet.
He?
Sevinçli, e, sevinci Mutlu Barış Harekatı şeklinde biz adlandırıyoruz.
Tabii.
Hala da öyle söylüyoruz.
Evet, evet.
Ama hüzün kısmı önemli.
Hüzün kısmını yetmiş dörtten bugüne kadar geçen otuz beş yıllık süreç içinde hep unutmuş gözüküyoruz. Gerek Kıbrıs'taki kardeşlerimiz, gerekse Anadolu'da yaşayan Türkler çok çabuk unutuyorlar. Unutmuşuz. Yani çileli günleri, kara günleri, işkence dolu zulüm günlerini unutmuşuz. Unutmamamız lazım. Çünkü orada çok insanımızı kaybettik biz. Şehitlerimizi tabii ki burada minnetle bir kez daha rahmetle anıyorum. Onları hiçbir zaman unutmam ben. Kıbrıs halkının özgürlük için verdiği o mücadeleyi ve verdikleri o canları hiçbir zaman unutmam. İkinci Barış Harekatı'nda aşağı yukarı on yedi Ağustos tarihinde de ben oradaydım. Savaşın resmi anlamda bittiği tarihtir. Aslında savaş devam ediyor, ediyordu bildiğiniz gibi. İşte o zaman Ragıp Gümüşpala gemisiyle biz adaya geldik. İkinci defa geldik. on yedi Ağustos tarihinde on arkadaşımla, on gazeteci arkadaşımla ve Boğaz Komutanlığı'na gittik. Yine elimizdeki belgeleri verdik ve görevimizin ne olduğunu kendilerine anlatmaya çalıştık. Boğaz Komutanlığı'ndan ayrıldıktan sonra bir üsteğmenimiz ve bir başçavuş Rumlardan ganimet kalan bir minibüsü kullanıyordu. Ve bize dediler ki, biz Lefkoşa'ya gidiyoruz, İsterseniz gelin sizi de götürelim.
Biz de dedik ki peki teşekkür ederiz, iyi olur. Şimdi araba nereden bulacağız, nasıl gideceğiz filan falan bir sürü sıkıntı olacak. Biz istemeyerek de olsa, isteyerek de olsa on arkadaşımız da bu şeyi minibüse bindik, ganimet minibüs.
Minibüse bindiniz. Evet.
Ondan sonra herhalde bir hastane minibüsüydü.
İyi de denk geldi.
Koltuk moltuk iyi de denk geldi. Koltuk moltuk yok, bir şey yok. Öyle oturduk yani, savaş ortamı. Yani biz orada koltuk mu düşünürüz? <laughs> Ya konfor mufor aramıyoruz tabii.
Konfor mu arıyor yani?
Ama ben Kıbrıs'ı biliyordum. Yani ilk savaşta hep orada olduğum için on beş gün boyunca Beşparmak Dağları'nda, Magosa'da, ne bileyim her noktada çekimler yaptığım için epey öğrenmiştik Kıbrıs'ı. Lefkoşa'yı filan, Saray Oteli'nde çok bombalandık mesela. Saray Oteli'nin altı hastaneydi.
Evet.
Dur, tabi durmadan hastalar gelirdi, giderdi, ekmek bulamazdık, giderdik sağdan soldan ekmek tedarik, yemek yemek zaten hak getire. Lambalar yanmaz, elektrik yok, bir şey yok. <laughs> Öyle tam savaş ortamı. Ondan sonra bizim minibüse bindik, ona, ama bu uzuyor. Ben Ada Televizyon'un değerli seyircilerim, yani hakikaten şimdi uzamasını da istiyorum.
<laughs> Yok, güzel, hoş bir sohbet oluyor. Evet. Hoş bir sohbet oluyor. Ee,
Hikayedir. Dikkat edersen Cem, yüzüme ve gözlerime bakarsan bu olayı anlatırken çok geriliyorum ben.
kesinlikle.
Niye geriliyorum? Çünkü bu haksızlığı yaşamamalıydık biz. Ve bu zulmü görmemeliydik.